Mişan derken bir tane ağabey demiş, oğlum sana bir iş buldum, yapar mısın? Demiş ağabey takla bile atarım, ne iş? Demişler ki oğlum bir tane cenaze arabası var. Şoförü neyse hastalanmış. Sürer misin? Demiş ağabey ne demek ya, uzatmayayım. Cenaze arabasına binmiş şoför olarak ince kravat, şapka, Büyükşehir Belediyesi, araba, işte ölüleri götürür getirir. Nişanlı da çocuk işe girmiş. Ne güzel. Allah razı olsun ağabeyimizden. Uzatmayayım, bundan sonra bu nişanlı ya bu çocuk. Demiş ulan nasıl olsa makinem var. Biz Erzurum'da eskiden arabaya makine derdik. Makinem var, gidin nişanlımı bir gezdireyim. O arabayla girmiş kızgilin mahalleye. Daha yeşil araba, tabut, Büyükşehir Belediyesi. Girmiş oraya tat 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 kornaya basmış. Oradan kız çıkmış demiş, ne diyorsun, elinde de kalkanları salır kış kış, ne? Biliyor ya nişanlısı iş bulmuş. Değil kız gel seni gezdireyim bak makinem var. Kız da demiş ki bir toprak başlayan ona da bilirler öyle arabası. O da demiş bir dılloya bak. Kızım buna binsin diye millet ölür ölür.